Geçmiş birden gelir aklıma. Çözelim hemen şimdi, lütfen kalmasın yarına. Hiç sokamadım işlerimi zaten rayına. Her şeyi yendim, yenildim sadece inadıma. Herşeyi bi kenara bırak, kalbim sahradan bile kurak. Bana yakın değil ol uzak, adım attığım her yer tuzak. Helal ya da haram, ver dön yansın sigaram. Dillerden dökülen yalan, boşa harcanan zaman gibi. Gurbette ruhum, memleketim Anadolu. Dönmek isterim ama bağlıdır elim kolum. Heryerde var bu lanetli dedikodu. Derler teşko bi serseri ya da deli dolu. Gurbette ruhum, memleketim Anadolu. Dönmek isterim ama bağlıdır elim kolum. Heryerde var bu lanetli dedikodu. Derler teşko bi serseri ya da deli dolu. Sinir, sıkıntı, stres, AK-47, Purple Haze. One anksiyete, two kompleks. Hızlıyım ama dersin refleks. Kafa karışık ama alışığım buna. Sanki bile.